Başındaki boynuzuyla dikkat çeken bu nafta 15 santimlik boyuyla böcek dünyasının kralıdır kardeş.
As much as 850 times its body weight. We're talking that a human could lift as much as 65 tons.
Tabi dişlerinde boynuz yok ama vücudu erkeğinkiyle aynı.
This is a crazy heavy amount that this rhinoceros beetle is able to carry.
Larvalıklarından itibaren 2 yılda büyüyorlar. Mart ve Mayıs aylarında böyle sıcak akşam karanlıklarında ortaya çıkıp çoğalabilecekleri alan arıyorlar.
For all its brute force, this monster mostly eats rotting fruit, which provides all the fuel it needs to wrestle around.
Öyle de aman aman yemek yemiyorlar kardeş. Larva aşamasında büyüyor ta ölene kadar. Bu aslan parçası zararlı böceklerin hasmı, zehirli bitkilerin tüketicisidir.
The males and males alone have these big horn-like structures that act like levers.
Al sana 10 numara kimyasalsız tarla tapan ilacı.
Each male has two forked horns, one on the head, the other on the top of the prothorax.
Bir de doğadaki boku pisliği temizledikleri yetmiyormuş gibi çiçeklerin polenleşmesine de yardımcı oluyorlar. Kendi ağırlığının 850 katını taşıyabiliyorlar dayı.
As a weapon, they work like a pair of sharp tongs to catch and dispatch an opponent.
Bu yüzden ona herkül böceği de diyorlar ama Herkül çok farklı bir böcek. Onu da anlatacağım. Neyse bak düşün. Bu özellik insanda olsaydı 65 ton ağırlığında bir şeyi ne bileyim 65 tane tofaşı kucaklar ılıktan voltamızı alırdık yani.
But for all his brutish ways, the rhinoceros beetle has one surprising trick up his sleeve.
Bakımı ve beslenmesi kolay, ısırması veya sokması yok, pırıl pırıl bir hayvan. İnsan hayatına tamamen zararsız ya, bu yüzden Asya'da evde besliyorlar bunu.
He can fly. The rhinoceros beetle almost transforms itself when it gets ready to fly.
Yabancı ülkelerde larvası 15-20 dolara, yetişkini de 50-60 dolara falan satılıyor. Çarpı 7.56.
It opens its four wings in a click and then lumbers into flight.
Ama evcilliği ve ticareti sizi sevindirmesin kardeş. Türkiye'de satışı ve beslenmesi yasak. Doğanın kanunlarına aykırı davranmamak adına bu böceği besleyenleri ya da ticaretini yapanları 73 bin liraya kadar cezaya kıstırıyorlar.
These are not great flyers. It takes to the air with all the grace you'd expect from a tank with
Medyada
Çok nadir bulunan bir tür.
wings.
diye bahsedenler Hakkari'ye uğrasın bir bakayım nadir miymiş.
Still, it's a talent that could, and he may need an escape strategy if he strays into meat ant territory.
Gergedan böceğe de sokak lambasının etrafında avel avel uçan sivrisinekler, bok sinekleri gibi dönüyorlar. Ama o sokak lambası onların Tinder'ı kardeş.
One single ant isn't much of a threat.
Oradan kendilerine güzel bir cine yapıştırıyorlar. Sonra ver elini soy devamı. Hadi hayırlı işler.
But where you find one, you'll find. But where you find one, you'll find plenty.
Kardeş bir güzel mevzu yapıyorlar. Bir güzel mevzu yapıyorlar ki kız kavgasını izlemek de neymiş.
Individual nests can contain tens of thousands of ants, but they're often linked together into super colonies that can contain hundreds of thousands or more.
Tabi insanlar da bu zevkin hemen ticaretini yapmışlar. Soyu tükenme tehlikesindeki Beyaz Tüylü Kanarya Sevenler Derneği'nin alt katındaki illegal horoz dövüşleri gibi gergedan böceği dövüştürüyorlar.
Meat ants don't sting, but they bite their venomous, with mandibles turned like steel shields to rip through raw flesh.
Bu böcekte bir protein var dayı, aklın hayalin durur. İki tane tavuktaki protein 15 santimlik hayvanda var. Gerisini sen hesap et işte kardeş. Bu naftayı sinirlendirdiğinde de kedi gibi tıslıyor bir de. Bana bir tıslasa ölmüşlerine kavuştururum.
For the victim, it's death by a thousand cuts.
Bu da böyle bir kardeşimiz işte. Hadi Allah'a emanet.